Finale yakın bir pozisyondayız ifade ettiğiniz gibi. Tabii iki ayaklı maç. Bunu öyle düşünmek lazım. Orada alacağımız sonuç ne olursa olsun eğer turu geçmek istiyorsak Ankara'da geçeceğiz. Ee, önem veriyoruz. Nasıl biz önem veriyorsak Başakşehir de çok önem veriyor. İyi ve kaliteli bir maç olacak. Ee, maç planımızı, stratejimizi iki maç üzerinden yaptık. Orada nasıl oynayacağımızı, burada nasıl oynayacağımızı ee, üç aşağı beş yukarı kafamızda tasarladık ve çalışmaları hafta içerisinde ona göre planladık ve yaptık. İfade ettiğim gibi iki ayaklı düşünmek lazım. E, alınacak her sonuç, e, sonuç ne olursa olsun hani burada geçeceğimizi bilmemiz lazım. Takımda Uroş'un dün maalesef tekrar sakatlığı e, nüksetti. Bugün M R'ı var. Hasan Ali'nin e, ufak bir fıtık sorunu var. Umuyorum on beş gün içerisinde tekrar aramıza katılacak. Onun dışında e, Trabzon maçına da cezalı Kevin var. Onun dışında takımımız tam. Yani motivasyon zaten kupayı kazanmak istiyoruz. Yani özel motivasyon zaten başkanımızın açıkladığı bir prim var. Ee, yani kupayı almak manevi değeri bence paradan çok önemli. Ben hem oyunculuğumda hem antrenörlüğümde bu kupayı kazandım. O resmin içine girebilmek, e, o taraftarı tekrar e, sevindirmek çok önemli. E, işte ligde de biliyorsunuz durumlar e, Her takım, özellikle belli takımlar, yani Karagümrük'ün altındaki her takımın bence kritik durumu var. Ligde de maçları kazanıp bir an önce yukarılara doğru tırmanmak istiyoruz yani doğal olarak. İşte söylediğim gibi ilk maçın stratejisi ve ikinci maçın maç planı farklı olacak. Yani e, ligden farklı olur. Yani onu kesinlikle söyleyebilirim yani. E, ama güçlü bir rakip. Yani bizde özellikle e, bir oyun kültürü oluştu. Bir oyun gücümüz var. Ona çok güveniyoruz. Hani e, ufak tefek değişikliklerimiz olacak ama e, o oyuncuların da ben e, bu maç için hazır olduklarını düşünüyorum.
Well, first I think we have a chance to win because we played uh, against two of the league uh, best teams, Beşiktaş and Trabzon. We we kicked them out of the cup, so I don't see any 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 things to be worried about uh, Başakşehir. We will go there and play, and uh, in seven days we will return in Ankara and then play these two games. So everything is open.
Ee, çok önemli bir maça çıkıyoruz ama kendimize güvenimiz tam. Çünkü e, Beşiktaş ve Trabzonspor gibi bu ligin önde gelen takımlarını daha önce ekarte etmeyi başardık. Bu sefer de aynı şeyi yapacağımıza inanıyorum. Bu galibiyetten sonra da inşallah ligde sürdürdüğümüz pozitif formu geliştireceğiz.
Yeah, I would like to say I would like to thank to my teammates because you know I can <laughs> any player cannot play alone. So if the team goes good, then the team will always bring up two, three, four, five individual play, play, players.
E, tabii bu büyük performanstan dolayı takım arkadaşlarımı tebrik etmem gerek. Onlar sayesinde bu yüksek seviyeye ulaştım. Umarım aynı şekilde sezonun geri, e, geri kalanında da tek bir kişi olarak değil ama iyi bir takım olarak güzel şeyler başaracağız.
Well, Uroš is out already for two, three games, and uh, we all we played very well and won uh, two games without him. He's uh, our important player, but uh, you know every team has uh, uh, a lot more players than just one to play in that position. So we will go there and play.
E, Uroş bizim için çok önemli bir e, oyuncu. Kendisi e, çok yüksek seviyede bir defans oyuncusu ama e, şu, takım e, takım genelinde onun yerine oynayabilecek yetenekli oyuncular olduğunu düşünüyorum. E, böyle büyük bizim gibi büyük takımlar oynadığı zaman yerine her zaman bir alternatif gerekir ve alternatiflerin şu an yeterli olduğunu düşünüyorum.
Well, first is uh, the coach's tactic to play high. My uh, my best uh, skill is speed, so I use this, and of course when you play high, you're gonna have a lot of uh, uh, speed runs with uh, other players. So I think uh, that's why I stood up more than the other players, you know, in that game. So that's it.
E, bu yükselişin ana sebeplerinden biri de aslında hocamızın şu anki uyguladığı taktik. E, kendisi daha ileride duran bir defans e, ekibi istiyor ve e, benim de e, şahsen düşündüğüm yüksek özelliğim hızım ve çevikliliğim. E, bu tür bu tür bir dağılımda oynadığımız zaman bu hızımı ve çevikliğimi daha iyi gösterebiliyorum ve bu yüzden Kasımpaşa karşısında iyi bir performans sergilediğimi düşünüyorum.
Çok çalışıyoruz. Bu noktaya gelebilmek için de çok çalıştık.
Ee, dediğiniz gibi yarı final maçımız var Başakşehir'e karşı. Ee, öncelikle hedefimiz tabii ki de finale kalmak, Ankaragücü'nü Avrupa'ya getirmek, götürmek ve ardından da kupaya ulaşmak istiyoruz. Tüm takımca inancımız bu. Ligde de kalıcı bir Ankaragücü olmak istiyoruz. Bunun için de çalışıyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte ligde, e, e, ligde kalmak ve kupada da finale kadar ve kupayı da kazanmak istiyoruz.